Seyirciler de var kenarda izliyorlar.
Evet, yedi A yedi C'nin maçı
Ve burada da izliyorlar seyirciler.
karşılaşması yedi A yedi C Niksar Ortaokulu sınıflar arası karşılaşmasında. Evet, ilk gol Cavit'ten.
Evet, ilk gol, evet. İlk gol. Adı adı neydi gol atan arkadaşın?
Evet.
Cavit. Tamam. Gol atan Cavit.
yedi C.
Evet. Cavit ilk golü attı.
yedi C'den Cavit. Evet, ilk golü atan.
Tuna'ya bilgi veriyor. Yorma kendini, daha yeni diyor. Evet, Murat da büyük futbolcu.
Evet, yedi A'nın e, oyuncuları Ahmet neydi?
Evet.
Tuna, Ömer, Eymen, Hak'tan Enes.
Evet, yedi A'ya tezahürat var.
Evet, kaleci Enes'ti galiba, değil mi?
Kaleci Enes.
Evet, yedi A'nın oyuncuları bunlar.
Evet.
yedi C'nin oyuncuları Ahmet, hangilerini tanıyorsun?
Aslan, Kerem,
Aslan.
Avantaja bıraktı.
Evet.
Cavit, Cavit, ee, kale, kaleciyle diğerinkini de bilmiyorum.
Hadi.
Koray.
Top Ömer'de.
Evet.
Ömer Eymen'e atamadı.
Koray kaleci miydi?
Evet.
Evet, Koray
Top şu anda
Daha da yok mu tabi bilmiyorum.
kaleci.
Hak'tan
Bir tane daha vardı.
Şu
Hak'tan, evet.
korner.
Galatasaraylı'yı bilmiyorum.
Tamam.
Evet.
Out. Bak yok, korner.
Spikerlik yapabilirsin.
Yapıyorum zaten.
Evet, bir korner kullanıyor Aslan.
yedi C yersin korner.
Hadi o zaman spiker sensin.
Kaleci!
Evet.
Kalecinin adı ne ya? Kalecinin adını bilmiyorum. Hangisi Enes mi? Şu şu. Hangisi? Şu önümüzdeki. Top Burak'ta. Burak.
Evet.
Burak Tuna'ya bir çalım attı.
Burak.
Mustafa abi canlı mı
Evet.
Geliyor.
cansız mı?
Gol.
Evet, bir gol daha.
Maalesef Enes gol
Burak'tan
Evet.
yedi.
ikinci golü geliyor.
Aslan'ın takımı yeniliyor.
yedi C'nin ikinci golü Burak.
yedi C yedi C önde değiliz.
Golü atan hangisi? Golü atan hangisi?
Evet.
Burak golü attı.
Burak.
Burak.
Şu mavi kral.
Babası Hasan kardeş.
Ama hala atamadı. Top Ömer'de.
Oğlunu izlemeye gelmiş.
Top Ömer'de. Ömer Aslan'a bir çalım.
Evet, Atahan da gelmiş abisini izlemeye.
Korner. Top şu anda korner. Ömer korner kullanacak.
Aa, aslında tuzlayabilirdik. Bak.
Orta açacak.
Ahmet.
Orta açtı. Şimdi de şimdi top Ömer'de. Ömer. Ömer Bey açtı. Açtı. Top Tuna'da. Tuna vurdu. Dışarı.
Kafa mı at- kafalık mı atacak bakalım.
Yok. Hadi lan. Top Burak'ta. Hak'tan.
Evet, Hak'tan aldı.
Hak'tan aldı. Hak'tan aldı topu. Hak'tan Tuna'ya oynadı.
Evet. Tuna'dan müthiş bir gol.
Gol.
Hak'tan asist yaptı.
Lan boşa gidin, şut çekin.
Tuna gol attı.
Kaleye şut çekin. Hak'tan da güzel asisti. Topu kaleye vuracaklar. yedi C iki bir öndeyiz. Ne yaşıyor? yedi C iki bir önde. Evet. Penaltıyı kullandı.
Evet. Kaleci kaleci Enes'ti değil
Golü.
Evet.
mi? Kaleci Enes penaltı
Kaleci güzel bir kurtarış yaptı.
Ay ya.
kurtardı.
Ay bu sakızlarınızın gol
Evet. Şu penaltıyı bir daha görelim.
Zevk olmaz mı?
Enes'in kurtarışını.
Şimdi binlerce kişinin karşısına çıkacağım.
Bayağı güzeldi.
Evet. Penaltıyı kullandı.
İşte evet, gördüğünüz gibi. Aferin Enes'e.
Çok güzel mücadelesi var.
Evet.
Top Tuna'da. Tuna.
Evet, kalecinin güzel kurtarışı burada.
Evet, kaleci güzel kurtardı.
Onlar kullanıyor.
Evet, bir faul var.
Öyle miymiş?
Aynen, biz gol yaptık kullanacağım.
Ve Enes yine kalede.
Evet, biz kullanıyormuşuz.
Maçı durdurmak için.
Bakalım Aslan'dan Aslan'dan gol gelecek mi?
Aslan.
Arslan, Arslan, adam Arslan.
Evet, yine Enes kurtardı. Evet.
Kaleci kurtardı.
Korner.
Mustafa biri arıyor.
Diyorum ben. İki takım da çocukları arkadaş. Ömer Hocam geldi. Evet, torunu Yiğit'le beraber gelmiş. Evet, hoş geldin. Evet, bu da Bedirhan. Evet.
Evet.
Tuna'dan çok güzel bir şut.
Kaleci güzel kurtardı.
Evet. Of, of. Harika bir goldü. Golü çekemedim. Ani bir gelişmeyle dönüp vurdu Tuna.
Tuna'nın muhteşem bir golü.
Evet, yirmi üçüncü dakikada Tuna beraberliği yakaladı.
Karnını şişiyor. Elleri bak.
Evet, ilk yarı bitti. iki iki beraber.
İki iki. Kim yeniyor?
Evet.
Alperen iki iki.
Kim yeniyor?
Evet, ikinci yarı başladı şimdi.
Bakalım.
Bir öncekiyle biz mi başlamıştık?
Aslandan vuruyor.
Yine onlar başladı.
Oy.
Evet.
Oğlum sen burama vuruyor.
Eymen koşuyordu lan. Eymen koşuyor orada.
Kızı vurma lan. Başla.
Mücadele başladı bakalım.
Kerem hadi. Helal lan Tuna.
Evet, Tuna yakalayabilecek mi bakalım.
Helal. Tuna tek başına. Tuna tek başına yapıyor.
Evet, kaleci çıkış yaptı. Of, müthiş bir gol. Efsane bir gol.
Gol!
Çok güzel. Evet. Evet. Evet, Hak'tan kurtardı durumu. Evet. Tuna'dan tekrar gol. Evet.
Hatta kenardaydım, oturuyordu.
Evet, orta sahadan bir şut ve gol.
Evet. Gol.
Ellerin üstünden gol gitti ama kamera yakalayamadı golü.
Gol. Tuna. Evet, Aslan. Aslan'dan güzel bir gol. Evet. Kaleciye nazarını mı değdi acaba? Galiba ayağı acıdı.
Evet, Kerem
Evet. Kerem'le oyuncu değişti.
ayağı rahatsızlanmış.
Yok kanka hani? Rövaşatası yok. Tuna'ya haksızlık olur, onu çekmemiz lazım.
Evet, Cavit Aslan'a pas verdi. Galiba el var.
Bulabilir misin onu?
He?
O rövaşatayı bulabilir misin?
Tuna oradan bir gol atar mı?
Hadi bir.
Çıkar şimdi.
Evet, buradan seyircileri görüyorsunuz.
Şimdi gelecek.
Evet, Tuna'dan bir gol bekliyorlar orada.
Burada mıydı?
Kalecinin